Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bildiğiniz üzere kanalımızda uzunca bir süredir oyunculuğu meslek olarak düşünen birçok arkadaşımıza, hobi olarak düşünen, sosyal alan olarak düşünen birçok arkadaşımıza ve pek tabii ki siz değerli tiyatro severlere faydalı bilgiler sunabilmek adına düzenli oyunculuk eğitimi videoları paylaşıyoruz. Bu anlamda kanalımıza abone olup destek olursanız ve videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Evet değerli arkadaşlar, bugün yine sizlerle birlikte çok merak ettiğiniz bir konu hakkında konuşacağız. Birlikte değerlendirmeler yapacağız. Bugünkü konu başlığımız konservatuar ve oyuncu ilişkisi olacak. Bildiğiniz gibi birçok genç oyuncu adayı gerçekten profesyonel anlamda oyunculuk mesleğini yapmak istiyorlar. Bu yüzden de öncelikli olarak konservatuardan eğitim almayı hedefliyorlar ve bunun için de konservatuar özel yetenek sınavları için çok ciddi bir hazırlık dönemi geçiriyorlar. Ve bu süreci yaşayan birçok genç oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getirmiş. Diyor ki hocam, ben gerçekten meslek olarak oyunculuk yapmak istiyorum. Bunun için de konservatuardan eğitim almak istiyorum ve özel yetenek sınavına hazırlık yapıyorum. Ama diyelim ki bir sebepten ben konservatuar özel yetenek sınavını kazanamadım. O zaman oyuncu olamaz mıyım? Değerli arkadaşlar, önce bu sorunun net cevabını verelim, sonra açıklamaya çalışayım. Oyuncu olmanız için konservatuar şart değildir. Sadece konservatuar çok önemli bir avantajdır. Normalde nasıl ki başka meslekler için herhangi bir üniversitenin bölümünü okuyorsanız, oyuncu olmak için de konservatuar tiyatro bölümünde oyunculuk ana sanat dalında eğitim almanız gerekiyor. Aynı zamanda 4 yıllık çok ciddi bir oyunculuk eğitimi alıyorsunuz. Aynı zamanda bir üniversite diplomanız oluyor. Bunun da çok ciddi bir geçerliliği söz konusu. Ve ideal olan koşullardan tabii ki bahsediyorum. Liseden mezun olduktan sonra hemen konservatuar sınavına girerseniz, kazanırsanız sonrasında mezun olduğunuzda çok erken yaşta profesyonel hayata atılmış oluyorsunuz. Peki bu konservatuarla ilgili nasıl seçenekler var? 20'ye yakın devlet konservatuarı var, 20'ye yakın özel üniversitenin tiyatro bölümü var ve bunların özel yetenek sınavları var.
Ve diyelim ki bunlardan 3 ya da 5 tanesini hedef olarak aldınız, sınava katıldınız ve kazanamadınız. Bir sonraki sene tekrar deneme şansına sahip oluyorsunuz. Diyelim ki bir yıldan fazla 2 ya da birkaç yıl üst üste denediniz ama hiçbir koşulda sınavı kazanamıyorsunuz. Hiçbir şekilde moralinizi bozmayın, motivasyonunuzu kaybetmeyin. O zaman kendinize çizmeniz gereken çok farklı 4 yol var. Bunlardan birincisi yine iyi eğitmenlerin olduğu bir akademiden iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Yani zaten bu tarz böyle akademiler aynı bir konservatuvar niteliğinde çok farklı hocalarla ders yapan okullar anlamına geliyor. İkinci ihtimaliniz bir tiyatronun atölyesinden iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Burada en az bir ya da birkaç hoca olacaktır. Burada da yine tiyatro kökenli hocalar olduğu için çok ciddi bir altyapı eğitimi almış olacaksınız. Üçüncü ihtimal özel bir oyunculuk okulundan iyi bir oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Ve bu anlamda çok iyi eğitmen kadrolarına sahip çok iyi özel okullar var. Bunlar da kişisel gelişiminiz anlamında size çok büyük katkı sağlayacaklardır. Bir dördüncü seçenekte alaylı eğitimle kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani usta çırak ilişkisi içerisinde bir ustanın yanında kabul görmeye gidersiniz. Gerekirse tabiri caizse çay götürüp çay getirirsiniz, asistan olursunuz, dekorcu olursunuz, kostümcü olursunuz. Tiyatronun her şeyi, sahnenin her şeyi olursunuz. İşin hem mutfak arkasını öğrenirsiniz hem sahne önünü öğrenirsiniz. Zaman içerisinde ustanızdan bu konuyla ilgili farkında olmadan çok ciddi bir oyunculuk eğitimi almış olursunuz. Her dört öneride de aslında yine de iyi bir eğitim almanız gerektiği konusu ön plana çıkıyor. Yani konservatuvar öncelikli bir tercih olabilir ama diğer dört yolda da mutlaka ve mutlaka iyi bir oyunculuk eğitimi almanız şart. Oyuncu olmanız için konservatuvar şart değil ama oyuncu olmanız için iyi bir oyunculuk eğitimi almanız şart. Ve tabii sadece bu eğitimle bitmiyor biliyorsunuz. Bu çok uzun bir yolculuk. Yani sadece işte 2 yıl veya 4 yıl eğitim aldınız diye aslında oyuncu oluyorsunuz anlamına gelmiyor. Asıl öğrenim durumu eğitim aldıktan sonra başlıyor. Gerçekten tabiri caizse piyasaya atıldığınız zaman başlıyor. O zaman belki bazı tiyatro oyunlarında ufak tefek roller oynamaya başlayacaksınız. Bir ajansa kayıt olacaksınız. Dizilerde, sinema filmlerinde, reklam filmlerinde belki ufak tefek roller oynayacaksınız. Ve zamanla kendinizi tanıtacaksınız, kendinizi geliştireceksiniz ve tecrübe kazanacaksınız. Ve eğer gerçekten Sahne üzerinde becerikliyseniz, gerçekten oyunculuk anlamında çok yetenekliyseniz her türlü eğitim yoluyla, zamanla, pratikle ve tecrübeyle çok başarılı işler yapan çok iyi bir oyuncu olabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, hep sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışıyorum. Umarım bu soruyu soran birçok arkadaşımızın kafasındaki birçok soru işaretine cevap olabilmişimdir. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.